Bugün 85 yıl önce başlayan özlemle atamızı şahsi meselesi bildiği Hatay'da anıyor olmak büyük bir gurur. Milletine bu kadar kısa zamanda bu kadar büyük işler yapan tek devlet adamı Atatürk'tür. Avrupa basını ondan böyle söz ederken Türk basını 11 Kasım 1938'de atasının vefatını, kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin Türk milleti, başın sağ olsun manşetiyle duyuruyordu. Mustafa Kemal Atatürk, bugünün atası, anne babasının Mustafa'sı, bir zamanlar Batı'nın önünde dize geldiği Osmanlı'nın içeride kargaşalar, dışarıda yabancı tehditlerle uğraştığı, yorgun ve çöküşe gittiği bir döneme denk gelmişti. Çok yönlü bir devlet adamı ve liderdi. Devrimci ve ulusçuydu. Saltanatı kaldırdı. Bugün 100. yılını kutladığımız en büyük eseri Cumhuriyeti kurdu. Her insan gibi o da bir gün toprağa kavuşacaktı. Nitekim 8 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'ndaki 71 nolu odasına son kez çıktı. 10 Kasım sabahı yanındakilere saati sorduğunda bilinci hala açıktı. Kim bilir, belki küçüklüğünden beri hasret kalmış olduğu Selanik'i, belki de hep özlediği anneciğini düşünüyordu. Doktor onu son kez muayene etmek istedi. Ama ata bir an duraksadı. Sanki uzun süredir beklediği biri gelmişçesine yanına baktı ve aleyküme selam diyerek o çok sevdiği vatan toprağına kavuştu.
Dünya devletlerinin çağın en büyük devlet adamı, kudretli bir komutan ve asker olarak kabul ettiği eşsiz lider. Asil Türk milletinin yüce atası, ordumuzun ebedi başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılarak ebediyete intikal edişinin 85. yıl dönümünde kendisini büyük bir özlem, saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk toplumunda sadece çağdaşlaşma gereğini gördüğü için değil, bu çağdaşlaşmayı en kısa zamanda gerçekleştirecek yolu gösterdiği için ve nihayet çağdaşlaşmaya engel olan etkenleri cesaretle bertaraf ettiği için büyüktür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün insanlık değerlerine içten ve büyük saygısı vardır.
O, bütün insanlığın asırlar boyu övdüğü ve övündüğü milliyetleri üstün kişiliğinde toplamıştır. Hayatı boyunca gösterdiği davranışlar bu meziyetleri sergilemektedir. Şöyle ki, Muzaffer Başkomutan olarak İzmir'e girdiği gün, önüne serilen düşman bayrağını, bayrak bir milletin bağımsızlık alametidir. Düşmanın da olsa saygı göstermek gerekir.
Çalın davulları çayırdan aşağıya. Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, benden aşağıya.
Hikaye değildir bunlar. Bir musibet, bin nasihatten iyi demiş atalar. Kaç musibet geçirdik. Oyuk oyuk oldu aldığımız yaralar. Türk! En büyük, en kutlu sevdalarla doğdular. Türk! Tanrı'nın yeryüzündeki askerleri oldular. Türk! Yıldırımlarla, kasırgalarla, boralarla yarıştılar. Türk! Yiğittiler, merhametliydiler, Türktüler. Bayrak! Üstüne kanlarının rengini verdiler. Bayrak! Yeryüzündeki en güzel yere diktiler. Onun için gök kubbeyi dar bildiler. Vatan! Akan sular dururdu. Anadan, yardan geçtiler. Vatan! Tüm vatanı namus bilecekler. Kimler? Evlatları! Neredeler? İşte buradayız, işte buradayız, işte buradayız.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.